Merhaba kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün 4 Kasım 2021 günlerden Perşembe saat 9'a geliyor ve benim 5 dakika sonra çıkmam lazım. Ama bu videoyu başlatıyorum çünkü bugünü vloglamak istiyorum. Özge ile uzun zamandır saçımızda bir değişiklik istiyorduk. Çünkü ikimizin saçı da dümdüz geliyor bakın. Şöyle hani dümdüz geliyor ve hiçbir esprisi yok <laughs> yani öyle mi denir bilmiyorum ama hani bir değişiklik istiyorduk ve ben saçımı kısaltmaya karar verdim. O kısaltacak mı bilmiyorum ama ben bayağı kestireceğim ve saçımızı boyatacağız. Hangi renk? Yani onunkini söylemeyeyim ama ben lilaya boyatacağım. Benden başka bir renk beklemenizi zaten beklemiyordum. Hani her şeyim lila olduğu için dedim ki saçım da lila olsun. Neden olmasın? Şaka şaka. <laughs> Saçımı lilaya boyatmayacağım tabii ki de. Ama sürpriz olsun. Orada söyleyeceğim saçım. Yani orada görürsünüz nasıl bir şey yaptım falan. Ben hiç bu olmayacak sanıyordum. Hiç gidemeyeceğim falan sanıyordum ama ikimiz de böyle bir anlık deli cesaretiyle hadi dedim gidelim. Çünkü bugün dersimiz online sadece. Öyle dedik. Şimdi kuaföre gideceğiz. Ondan sonra kütüphaneye geçeceğiz ve ondan sonra benim tiyatro dersim var. Tiyatroda da doğaçlama ve beden olumlama. Ya şu an hiç heyecanlı değilim aslında. Ne yalan söyleyeyim. Ama biraz kendimi heyecanlandırmaya <laughs> çalışıyorum. Ama orada büyük ihtimalle çok heyecanlanırım. Ya umarım güzel olur. Çünkü bilmiyorum, değişiklikleri seviyorum. Hatta fark etmişsinizdir. Uzun zamandır dediğim bir haftadır falan saçımı ortadan ayırıyorum. Normalde hep bu tarafa atıp dolaşıyordum. Hadi gidelim. Bakın son bir kez saçlarıma iyi bakıyoruz, tamam mı, hep beraber. Çünkü bunlar birazdan gidecek. Oraya iki vesayitle gidebiliyorum. Aha üstüme gel. Video çekeceğim diye otobüsü kaçırdım. Heyecanlı mıyız? Evet. <laughs> Son anda bana vazgeçecekmişiz gibi falan geliyor.
Olabilir. Bilmiyorum, gerginim.
Yok yok ya, vazgeçmek yok. Benim galiba kesti saçım. <laughs> Kesmiş Özge.
Gel gel. Gel. Ne oldu? Şu sarılar nasıl?
Güzel. Saçım şu an burada. Hepsi. Çok güzel. Diye pat diye kestim.
Don't hold me back, hold me back like you used to. Don't hold me back, hold me back like you used to. Don't hold me back, hold me back like you used to. Don't hold me back, hold me back like you used to. I got the skeletons, bones in my closet, never pay rent. They just not my deposit, well, never last. They only got empty pockets, oh. In the end, up in the shadows, they watch. I got the skeletons, bones in my closet, never pay rent. They just not my deposit, well, never last. They only got empty pockets, oh. In the end, up in the shadows, they watching.
Keep my eyes closed, I don't wanna know. I'm still just hoping these skeletons won't show.
Got a sunset in my pocket, a house right by the lake. And for now it's just a drawing, an image I create. So I'll make my plans, my promises are still intact. These worn out bones are all I have. So please don't ever hold me back.
Hold me back, hold me back like you used to. I got the skeletons, bones in my closet, never pay rent. They just not my deposit. Well, never last, they only got empty pockets. Oh, in the end, up in the shadows, they watch. I got the skeletons, bones in my closet, never pay rent. They just not my deposit. Well, never last, they only got empty pockets. Oh, in the end, up in the shadows, they
Tell me, what can I do?
Arkadaşlar bitti saçım, nasıl oldu? <laughs>
Mi ya?
Çok güzel oldu Özge, dön. Ama böyle çok... Lan dönüp dönüp. Bu da Özge'nin saçı. Çok güzel oldu, bakar mısınız? Ben de bakayım. <laughs> Şimdi saçlarımız bitti. Ders çalışmaya gidiyoruz. Bu kadar kuaför macerası yeter.
Evet, <laughs> bu kadar yeterdi.
Sınavda bize saçınızı hangi renk boyattılar diye sormayacaklar.
Evet.
Şimdi gidiyoruz idare çalışmaya. Hadi bakalım.
Ay.
Şu kızın saçına bakın. Allah'ım o kadar güzel oldu ki çok beğendim.
Oraya bir nazar boncuğu lütfen.
<laughs>
<laughs>
My sweet Miss Color.
Arkadaşlar hemen çekilecek bir şey buldum. Okulda yılan var. Buradan İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi yetkililerine söylüyorum.
İğrenç.
Yılanı alın, <laughs> tamam mı?
Yılanı alın diyor ya.
Yani Özge bir bağırıyor, bir bağırıyor Allah.
Ya o kadar bağırma. Ya yılan var falan diye.
Bağırdım. Ben çok korktum.
Korku zaten üstüne bassak gözükmüyordu hayvan.
Adam 2 saattir öldürmeye çalışıyor. Ay, yazık hayvana ya.
Yalnız bunu hayvan.
Ve şimdi okulun girişinden giremedik. Diğer girişinden girmeye çalışacağız yılan olduğu için.
İş var ya, yılan gördüm onda. Orada sen gördün mü 4 senede hiç?
Özge'nin ablası bu okuldan mezun da o yüzden ablasına sen okulda hiç yılan görmüş müydün diye soruyor.
Tamam, iyi gördün. Ben görmedim, ne yapayım?
Heh, tamam şimdi çok güzel gözüküyor da o yüzden dedim. Bakın. Allah'ım.
Tell me, what can I do? I just wanna.
Şimdi kütüphaneye gireceğiz birazdan. Gidiyoruz.
Hala saç gösteriyorsun böyle.
Saçımı gösteriyorum hala. <laughs>
Hold me back, hold me back like you used to. Don't hold me back, hold me back like you used to. Don't hold me back, hold Me back like you used to. I got the skeletons, bones in my closet, never pay rent. They just not my deposit. Well, never last, they only got empty pockets. Oh, in the end, up in the shadows, they watch. I got the skeletons, bones in my closet, never pay rent. They just not my deposit. Well, never last, they only got empty pockets. Oh, in the end, up in the shadows, they watching.
Keep my eyes closed, I don't.
Özge gidiyor. Görüşürüz Özge. <laughs> Telefondan.
Ben de sallayayım kendime.
Ben kalacağım şimdi, biraz daha ders çalışacağım. Sonra go to the theater.
Right by the lake. And for now it's just a drawing, an image I create. So I'll make my plans, my promises are still intact. These worn out bones are all I have. So please don't ever hold me back.
Hold me back, hold me back like you
Şimdi tiyatro kursuna geldim ama bir saat erken gelmişim. Neyse içeri gideyim, şey yapacağım. Bize aralarda böyle sandviç falan veriyorlar. Aşırı acıktım. Gidip bakacağım erkenden getirmişler mi diye. Onları bir <laughs> yiyeceğim çünkü gerçekten sabah 9'da kahvaltı yapmıştım. Bayılacağım şimdi yani. Bakın saçım şu şekilde duruyor. Bence güzel yani, değil mi? Ben turuncu istemiyordum aslında. Turuncu gibi duruyor. Bazen sarı gibi duruyor ama benim saçıma en uygun bu şekilde oldu yani. Çok sarı olmadı. Çünkü diğer türlü bu kafamla çok uymazdı.
Rahatsız oluyorsan çalmayabilirim istersen.
Yok yok, çok güzel çalıyorsunuz. Şimdi doğaçlama dersim var. Doğaçlama dersine gidiyorum. Ondan sonra da beden eğitimi, ya beden eğitimi tam değil de yani beden olumlama gibi diye bir dersimiz var ama beden eğitimi dersi yapıyoruz. <laughs> Onun var, ona gideceğim sonra da. Kavuşmaya yol yeter mi? Şimdi doğaçlama dersinden çıktım ama aşırı karanlık, o yüzden içeri gidince anlatacağım. İşte doğaçlama dersi bitti. Bakalım tuvalette biri var mı?
Heh, yokmuş. Tuvalette size anlatacağım çünkü insanların yanında konuşurken çok utanıyorum. Doğaçlama dersinde biz şey işledik. İşte hayal gücü nedir? Oyuncu mesela hani nasıl hareket eder? Bir istek gelir. İstek sonucunda bir eylemde bulunursun. O eylemin sonucunda işte başarıya ulaşırsın vesaire. Yani tiyatrocunun neden hani ana kaynağını anlatıyor. Yani oyun oynarken ki uf konuşamıyorum neyse. <laughs> Doğaçlama bitti. İşte şimdi beden dersine gireceğiz. Ama hocamız işte böyle kot pantolonla falan oynamamızı istemiyor. O yüzden şimdi üstümü falan değiştireceğim bir. Evet, hazırım. Böyle altıma eşofman giydim. Üstüne de böyle bir kazak giydim. Tamam. Beden dersinde bu sahnede yapacağız. Bakın kocaman bir sahne. Buradan da göstereyim. Gözüküyor muyum bilmiyorum. Şimdi doğaçlama dersinden, ay yok, beden dersinden de çıktık. Servis bekliyoruz. Eve servis götürüyor. Servis alıyor. İyi ya. Bizim belediyemiz çalışıyor bence. <laughs> Şimdi servisten indim, eve gidiyorum. Bir yapabilirsem annemin falan tepkisini çekmeye çalışacağım Anıl'ın. <laughs> Ama yani yapamayabilirim, çok bilmiyorum. Bir de beğenmezlerse, çünkü annem bana yaptırma, boyatma, gerek yok falan demişti. O yüzden biraz korkuyorum açıkçası. Hani bu ne böyle falan <laughs> der diye. Bir de saçını da kestirme demişti. Çünkü uzun saç seviyor ama ben uzun saç sevmiyorum. Ya ben kısa kısa boylarda uzun saç sevmiyorum. Çünkü zaten boyum kısa olduğu için bir de uzun saç daha kısa gösteriyormuş gibi geliyor bana. Bilmiyorum yani kimseye burada şey söylemek istemiyorum ama ben kendimde çok uzun saçı beğenmiyordum. Çünkü boyum kısa dediğim gibi böyle yürüyen saç gibi bir şey oluyorum. Şimdi eve gidiyorum. Şimdi zile basıyorum. Bakalım ne diyecekler. Ben Anıl var. Anıl benim Esra. Anıl anneye söylesene. Hey. Saçım nasıl? Beğendin mi? Güzel olmuş muyum? Tamam. Bak bakayım saçıma. Video çekiyorum. Beğenmediysen de çok beğendim de. Niye? Niye beğenmedin? Ben kısa seviyorum çünkü.
Şimdi eve geldim. Gördünüz siz de ama moralim çok bozuldu. Çünkü annem hiç beğenmedi. O dediğim gibi şey seviyor, uzun saç seviyor. Ve koyu saç seviyor. Ben yani beğenmedi. O yüzden <laughs> moralim bozuldu. Siz de eğer beğenmediyseniz sakın söylemiyorsunuz, tamam mı? Beğenmediyseniz bile çok güzel falan diyorsunuz. Bu kanal eleştiriye açık bir kanal değildir. O yüzden yazmıyorsunuz. Beğendiyseniz tek M, yok 2 M ile beğendim yazıyorsunuz. Beğenmediyseniz tek M ile <laughs> beğendim yazıyorsunuz. Neyse, bunu da atlatabilirim. Ben güçlü bir kızım. Tamam mı? Eleştirileri kaldırabilecek yaştayım. 20 yaşına, koca yaşıma geldim. Gerçi benim 15 yaşında falan sanıyorlardı. Artık saçımı boyattım, kestirdim falan. Önleri de böyle bir katlı kesim, perçem gibi bir şey yaptırdım. Artık beni 20 yaşında olduğuma inanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve öyle çok da sarı sarı durmuyor. Yani bazen evdeyken mesela, şu an videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bazen sarı duruyor. Güneşte mesela turuncu duruyor. Karamel gibi duruyor falan, böyle bir garip duruyor. Ama çok göze batan bir renk değil yani. Hani tam olarak ombre de değil. Ben ışıltı gibi bir şey yaptırdım. Ve hani boyu kısalsın istiyordum. Önünde hafif bir böyle hava katsın falan istiyordum. O yüzden de katlı kestirdim mesela önünü. İşte rengini değiştirdim falan. Ya ben mutluyum sonuçta. Kimsenin ne dediğine üzülmemem lazım yani. Onların söylediği beni yıpratmamalı. Geceleri ağlamamalıyım. <laughs> Tamam şaka yaptım. Şimdi başım aşırı ağrıyor. Gerçekten çok ağrıyor. Bugün hiç su içmedim neredeyse. O yüzden ağrıyor olabilir. Ne yapacağız bilmiyorum. Saat 9.30. Yemek yiyeceğim 10. Ders çalışacağım ya. Of. Ben genelde normalde eve geldiğimde çalışmam. Ama şimdi video çekiyorum ya. Videoda konu lazım. Ne yapacağım? Ders çalışacağım o yüzden. Uf, başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Acaba şu an gözüküyor muyum? Benim kamera almam lazım. Sony bana kamera yolla lütfen. Yarışmayı kazanmak istiyorum Sony. Sibil Çetinkaya. Sibil bana kamera verir misin ya? Lütfen yarışmayı ben kazanayım ya. Benim kameraya çok ihtiyacım var. Hadi Elidor reklamındayız, tamam mı? Monkey Bisco... Ay pardon, bu Biscotti reklamı. Elidor reklamındayız. Nasıl olacak o zaman?
Tell me, what can I do?
Ya böyle saçını değiştirince falan insanın bir özgüven, bir güzellik geliyor, bir mutluluk geliyor. Tamam işte benim oyuncağımı buldum ben. Uzun süre bununla mutlu olurum. Bir şey söyleyeceğim. Beni görüyor musunuz? Midem aşırı bulanıyor. Çünkü benim böyle aç olduğumda midem bulanır genelde. Sabah bir yumurta yedim, bir de işte tiyatroda sandviç yedim. Of, yemek yiyecek vaktim bile yoktu bugün. <laughs> Şu an şimdi de pırasa yiyorum. Ve aşırı acıktım. Biraz da başım da ağrıyor. Şu ne ya? Kek mi o? Bir de geçen gün yemek yerken çok sıcaktı ve damağım koptu. Nasıl böyle bir şey oluyor bilmiyorum. Ağzıma attım, çok sıcak falan dedim. Çıkaramadım da ve Damağım koptu ya ve o yüzden şu an aşırı acıyor canım yemek yerken. Çok yoruldum. Ben ders çalışamayacağım. Ders çalışalım falan dedim ama yok. Benden bu kadar. Ben yok. Ben bittim. Ben <laughs> TikToker oldum. Şaka şaka, TikTok'um yok. Belki de vardır. Şu an ben yemek yiyorum. Siz de bana oradan, yani Instagram'dan saydırıyorsunuz. Çünkü Reels atacağım dedim saçlarımı ama dediğim gibi vaktim yoktu. Tiyatroya falan gittim. Gördünüz, hiç vaktim oldu mu? Olmadı. Ders çalışmam da lazım. Reels çekemedim ama dedim ki Reels'ta görün istiyorum. Hani o aşamaları falan direkt. O yüzden bana şu an DM'deki insanlar bana bayağı kızıyor. Arkadaşlar bakın, su içene yılan bile dokunmaz ama siz bana kızıyorsunuz. Bu arada beni Instagram'dan takip etmediyseniz hemen Instagram adresime hepinizi bekliyorum. Artık bir Reels kadın oldum. Bir şey diyeceğim, ben hala saçımın rengini anlayamadım bu arada. Yani bir karamel gibi duruyor ama durmuyor gibi de, bakın şöyle çok, mesela şöyle çektiğimde bazen sarı gibi duruyor hatta. Bakın şu an böyle hafif sarımsı karamelimsi. Bazen açık kahve duruyor. Bilmiyorum. Bir garip bir şey oldu. Gel, ne diyorsun? Gel gel buraya gel.
Düzelteyim mi?
Onu ben getirdim.
Kimin o zaman peki?
Benim. Ben getirdiysem benimdir. Gel.
Neden atmıyorum ki bu liste? Sitene.
Gel bakayım. Sen bunu içmek mi istiyorsun?
Hayır.
Bu neyli biliyor musun?
Nele?
Kayısılı.
Kıyısılıyım. Ben büyüğüm.
Biliyor musun? Sen kayısıyı mı seviyorsun? Peki şeftaliyi mi seviyorsun?
Ben setlif. Ben kıyısıyım.
Kayısıyı seviyorsun. Tamam. Bunu senin olabilir bu, tamam mı? Ama şimdi içme bak, geç oldu. Şimdi uyuyalım. Yarın sabah bunu iç, tamam?
Tamam.
Tamam hadi. Bu bende kalsın şimdi. Yarın sabah sana veririm. Ya da sen istersen al. Koy bir yere. Ama şimdi içme, tamam mı bak?
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Tamam. Arkadaşlar bir saattir hala burada oturuyorum. Bayılmışım, kusura bakmayın. <laughs> Videoyu kapatamadım. Normalde kalkınca falan ders çalışacaktım da videoyu yani öyle kapatacaktım ama yalan oldu. Ben şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Gel beraber kapatalım.
Tamam.
Ay. Acıdı mı?
Evet.
Hii. Yapayım. Geçti mi? Geçmedi. Hepiniz kendinize şuraya bakacağım, tamam mı? Tamam. Kameraya bakacaksın, tamam mı? Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Gülümse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Anıl, saçıma bak nasıl? Beğendin mi?
Beğendim.
Benim eskiden saçım upuzundu değil mi? Şimdi nasıl olmuş?
Şimdi
Güzel mi?
Şimdi oradan nereye mi saldırdın?
Görüyor musun beni oradan?
Evet.
Nasıl çıkıyorum?
Evet.